Arkadaşlar, bugünkü ikinci videomdayım. Bakın diğer video yükleniyor. Bugün yeni bir şey keşfettim. Pekka ile Kara Prens rakibi mahvediyormuş. Onu öğrendik. Bakın şimdi. Kara Prens'i Pekka'nın arkasına sokuyoruz. Rakip oraya kesinlikle bir şey atacak. Eminiz. Herkes de bunu bilir. Pek, Pe, Pekka varsa rakip, iskelet ordusu varsa Pekka'ya karşı her zaman kullanılan tek şey iskelet ordusudur. Ondan dolayı bunu bildiğimiz için Pekka'ya Kara Prens koyduk da ikisi de geberdi. İnsanın siniri bazen bozulabilir. Benimki de bozuldu şu an. Amacım rakibi mahvetmek. Ağzını burnunu patlatmak. Patlatmak derken kule kuleden kuleyi mahvetmek. Benim cehennemim yok mu sandın? He? Benim cehennemim yok mu sandın ha? Lan bu benim desteği taklit etmiş. Ha, bir tek büyülüsü var. Tek fark o. Bu benim desteği taklit etmiş. Bu dünyada çok zalimler var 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 var. Neyse, çarkım çok iyi oldu. Şimdi şuraya bir P K mega sallasak rakip ölecek. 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 Öle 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 öle. Bir şarkı mı yapıştırsam arkadaşlar? Tamam, bir sonrakine de şarkı. Omega'yı gebertmene izin yok. Öl. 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 Bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar, sinirim bozuldu. Birazdan maçı kaybettiğimde. Na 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 na. Gel aslan. Biz basuz aslan. Benim bana üç taç kimse çekemedi şimdiye kadar. Bum. üç taç çekmene izin yok. Bir sonrakine arkadaşlar, bir sonrakine şarkı koyuyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere. Aslında bugün bir sonraki videoyu atacağım için çok da uzun bir zaman olmayacak. Neyse, hadi bay bay.